Merhaba arkadaşlar. Bugün size hileli oyun nasıl indirilir onun hakkında bilgi vereceğim. İnternet tarayıcımıza giriyoruz. Buraya Toprak Koç yazıyoruz. Bu sitede birçok oyunu ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Burada <clears throat> Minecraft, Soccer Star, Elmas Hileli. Bazı oyunlar telefonlar desteklemediği için çalışmıyor. Buradan istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Şuradan biz buradan Minecraft'ı indirelim. Minecraft çalışmadığı için buradan Soccer Star 2017 Top Launcher'ı V0 3.7 modunu indireceğiz arkadaşlar. Buradan Soccer Star 2017 Top Launch V 3.7 basarak direkt APK indirerek kurulum yapabilirsiniz arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi <clears throat> bu oyunlar bazen bazı telefonlar kaldırmadığı için çalışmıyor arkadaşlar. Herkese iyi günler.